Çok kötüyüz oğlum. Bina aidatları giderlere yetmiyor. Ne yapacağız?
Evet, bu ayda bana maaşı eksik verdiniz.
Ya bir dur, bizim cebimize para mı giriyor sanki Allah aşkına? Bir şey yapmamız lazım oğlum.
Aidatı iki katına çıkarsanız.
Süper, onaylanmıştır.
Ben gidip söyleyeyim o zaman. Efendim, aidatların iki katı fazlası olduğunu söyledim.
Tepkileri ne oldu?
Herkes sizin gibi hızlı onayladı.
Nasıl ya? Bu işte bir gariplik var. O zaman dört katına çıkaralım.
Emredersiniz efendim. Efendim, aidatın dört katına çıktığını söyledim.
Bu sefer ne tepki gösterdiler? Sinirlendiler değil mi?
Yok vallahi sinirlenmediler. Benim bile zoruma gitti ya bu yaptığınız zam. Bazen böyle kafamı dalasım geliyor ama patronum.
Git lan. Zammı 10 katına çıkardım. Bir de kapının önünde bekliyorsun. Gelen geçene bir tane de sopa vuruyorsun, tamam mı? Bu da aidata dahil. Git hadi.
Beyzbol sopası mı olsun?
Yok ya, şöyle bayağı löp olsun. Çoban sopası.
E tamam, ben onu da söyleyeyim.
Hoş geldin. Bugün ne var?
Bir tane şikayet var.
Oh, çok şükür.
Adam kapıda bekliyor, alayım mı içeri?
Tabii tabii, adam kapıda beklemesin. Çağır gelsin.
Buyurun buyurun.
Hoş geldiniz. Şikayetiniz nedir?
Yönetimden hiç memnun değiliz.
Oh, çok şükür. Niye memnun değilsiniz? Neden? Sebep nedir?
Millete vursun diye kapıya adam koymuşsunuz.
Aa, evet evet. Biz yaptık onu yönetim olarak.
Parası neyse söyleyin, verelim kardeşim. Bir eleman daha tutun. Akşamları evimize geç gidiyoruz. Kapıda kuyruk oluyor.
İşte o zaman anladım ki sistem insanları bu hale getirmedi. İnsanlar sistemi bu hale getirdi.